İsmail Saymaz, Yargıtay'dan on dört Mayıs ayarlı karar. C H P İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu ve Adalar Belediye Başkanı Erdem Gül hakkında hapis cezası vermeye gerek görülmeyen ikinci MİT Tırları davası, Allah'ın işine bakın ki, on dört Mayıs'a kırk beş gün kala uykudan uyandırıldı. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi kararı, Berberoğlu ve Gül'e FETÖ'ye yardımdan ceza verilmesi için bozdu. Tesadüf olabilir mi? Asla değil. Cumhur İttifakı'nın, ömrünü uzatabilmek için, siyasallaştırdığı ve Beştepe Hukuk Bürosu'na çevirdiği yargıyı seçim kampanyasında kullanacağı çoktandır belliydi. H D P'ye açılan kapatma davası da, C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun cezalandırılması da, Ekrem İmamoğlu'nun siyasal yasaklı hale getirilmek istenmesi de on dört Mayıs kampanyasının birer adımı. Bu adımlardan sonuncusu ikinci MİT Tırları davasında atıldı. Aydınlık'a aynı hukuk, Cumhuriyet'e ayrı. MİT'e ait tır on dokuz Ocak iki bin on dörtte Adana'da durduruldu. Mühimmat taşıdığı öne sürülen tıra dair haber iki gün sonra Aydınlık'ta yayınlandı. Dava açılmadı. Ta ki Cumhuriyet, yirmi dokuz Mayıs iki bin on beşte görüntüsünü yayınlayana kadar. Erdoğan, yanlarına bırakmayacağım, dedi. AK Parti'nin tek başına iktidar olduğu bir Kasım iki bin on beşteki genel seçimden sonra Can Dündar ve Erdem Gül tutuklandı. Görüntüleri verdiği iddiasıyla Berberoğlu'na iki bin on altıda casusluk ve FETÖ'ye yardımdan dava açıldı. Aydınlık davasını düşüren İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Berberoğlu'na casusluktan yirmi beş yıl hapis cezası verip FETÖ'ye yardımdan dosyayı ayırdı. Berberoğlu cezaevine gönderilirken, Kılıçdaroğlu protesto için Ankara'dan İstanbul'a yürüdü. Öyle kindar ve insafsız bir karardı ki, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi, bu kadar olmaz, diyerek, gizli bilgileri açıklamaktan beş yıl on ay ceza verilmesini isteyerek, hükmü bozdu. Berberoğlu, iki bin on sekiz yılında bir daha milletvekili seçildi. Davanın durdurulması için Yargıtay'a başvuruldu. Berberoğlu, tekrar seçildiği için dokunulmazlık kazanmıştı. Yargılamanın sürdürülmesi, ancak dokunulmazlığının yeniden kaldırılmasıyla mümkün olabilirdi. Yargıtay itirazı reddetti. Berberoğlu'nun milletvekilliği iki bin yirmide düşürüldü. Anayasa Mahkemesi tutuklu yargılandığı için kişi güvenliği ve hürriyeti ile siyasi faaliyet hakkının ihlal edildiğine hükmetti. on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi, A Y M'yi tanımadı. Berberoğlu'nun ikinci başvurusu üzerine A Y M, hukukun çiğnendiğini kayda geçirdi.
Ve mahkeme, sekiz Şubat iki bin yirmi bir'de Berberoğlu'nun dokunulmazlığı kaldırılıncaya kadar yargılamanın durmasına karar verdi. Berberoğlu, T B M M'ye geri dönerken, İddianameyi yazan eski İstanbul Başsavcısı İrfan Fidan, A Y M üyeliğiyle, Hakim Akın Gürlek de Adalet Bakan Yardımcılığıyla ödüllendirildi. on dört Mayıs'a kırk beş gün kala. Bugüne gelirsek, Berberoğlu ile bugün Adalar Belediye Başkanı Gül hakkındaki FETÖ'ye yardım suçundan ayrılan dava, İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde iki bin on dokuzda sessizce sonuçlanmıştı. Berberoğlu'nun ana yargılamada gizli kalması gereken bilgileri açıklamaktan mahkum olduğu, bu eylemin örgüte yardımı kapsadığı belirtilerek, hüküm verilmesine yer olmadığına karar verildi. Ve ana davada Gül'ün eyleminin soruşturmanın gizliliğini ihlal olarak vasıflandırıldığı belirtilerek, dava düşürüldü. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi yirmi yedinci Ceza Dairesi iki bin yirmi yılında kararı onadı. Dosya üç yıldır Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ndeydi. Berberoğlu'nun avukatı Yiğit Acar'a göre Yargıtay'ın kararı on dört Mayıs sonrasına bırakması bekleniyordu. Ancak iki ay kala dosya uyandırıldı. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi FETÖ'ye yardım veya örgüt adına suç işleme bakımından hapis cezası verilmesi gerektiğini savunarak, hükmü bozdu. Avukat Acar, karar tarihi olarak yirmi Aralık iki bin yirmi iki gözükse de yirmi üç Mart iki bin yirmi üçte elektronik imzaların atıldığını ve metnin otuz bir Mart'ta Ulusal Yargı Bilişim Ağı'na yüklendiğini kaydediyor. Bu durumda, Acar'a göre karar geçen ay verilmiş olmalı. C H P'yi terörle bağlantılı göstermek, tuhaflık şurada ki, Berberoğlu hakkındaki ana dava, dokunulmazlık kaldırılmadan yargılamaya devam edildiği için A Y M'nin kararıyla durdurulmuşken, benzer bir hukuksuzluğa imza atılıyor. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, durma kararı vermesi gerektiği halde bozmaya gitti. Acar, şöyle konuşuyor, asıl suç dediğimiz devlet sırrını ifşa etmekten A Y M kararıyla aklanan Berberoğlu için FETÖ'ye yardımdan ceza isteniyor. Oysa yargılaması durmuş ve beraat edeceği açıktır. Gül için de siparişle ceza istendiğini anlatan Acar, şöyle devam ediyor, karar tarihi seçime kırk beş gün kala verildi. Bu meselenin C H P'yi terörle bağlantılı siyasi parti gösterme isteği olduğu görünüyor. Öyle görünüyor ki, Cumhur İttifakı, on dört Mayıs'ı kazanabilmek için salt demokratik, yasal ve meşru araç ve yöntemleri kullanmayacak. İhtiyaç duyduğu anda demokrasinin kurallarını ihlal edebilir, yasallığı zorlayabilir ve meşruiyeti tartışmalı kararlar alabilir. Ve yargı, ikinci MİT davasında da görüldüğü üzere, siyaseten hükümler verebilir. Gabonlu kızın mesajı, onlarla birlikte olmazsam. Karabük, günlerdir Gianna Danis Dinabongo İbouanga adlı on yedi yaşındaki Gabonlu kızın şüpheli ölümüyle çalkalanıyor.
Karabük Üniversitesi'nde hazırlık sınıfında okuyan İbouanga, yirmi altı Mart'ta Filyos Çayı kenarında ölmüş halde bulundu. Savcılıktan yapılan açıklamada İbouanga'da cinsel saldırıya ya da yaralama bulgusuna rastlanılmadığı, kızın boğulduğu kaydedildi. Bu açıklama Karabük'teki siyahi öğrencileri teskin etmezken, Gabon Büyükelçiliği'nin avukatı Kerim Bahadır Şeker ön raporda, boğulma tespiti olmadığını açıkladı. Savcılık soru işaretlerini yanıtlamadığı gibi gizlilik kararı aldı. İbouanga'nın gece vakti ayakları çıplak şekilde sokaklarda koşarken görüldüğü görüntüleri yayınlayan gazeteci gözaltına alındı. İbouanga'nın ölümünden bir hafta sonra dün kızın ev arkadaşı, ev arkadaşının sevgilisi ve kuzeninden oluşan üç Gabonlu ile beş Türk gözaltına alındı. Şüpheliler akşam bırakıldı. Avukat Şeker'in anlattığı kadarıyla soruşturmada erişilen bilgi ve bulgular şöyle: İbouanga, Gabon'a cep telefonu göndermek istiyor. Bu yüzden P T T çalışanı İ Ç ile tanışıyor. Yardım edeceği bahanesiyle kızın numarasını alan İ Ç, mesajlarla taciz ediyor. Hatta cinsel ilişkiye girmek için kıza on bin T L teklifte bulunuyor. İbouanga, ölümünden bir gece önce erkek kuzeni C, J, A, N'nin evinde film izledikleri sırada, telefonumun şarjını unuttum, diyerek, ayrılıyor. Anlaşılmaz şekilde evin ön kapısından değil, arka kapısından ve çıplak ayakla çıkıyor. üç metrelik bir duvardan atlayıp yedi yüz metre koşuyor. Yolda durdurduğu D A'nın arabasına biniyor. D A, kızı şehre bırakıyor. O andan sonra İbouanga'dan haber alınamıyor. Genç kızın, ölümünden önce annesine gönderdiği cep telefonu mesajları gün yüzüne çıktı. Mesajlar şöyle: bana diyorlar ki, onlarla birlikte olmazsam bana yardımcı olmayacaklarmış, sonrasında bana on gün beklememi söylediler, para ve telefon paketi için, bana üç yüz bin önerdiler. İbouanga, üç yüz bin Orta Afrika frankı önerildiğini ifade ediyor. Bu, on bin T L'ye denk geliyor. Mesajlar İbouanga'nın taciz edilip para karşılığı cinsel ilişki teklifi aldığını ortaya koyuyor. Millet İttifakı, İyi Parti hariç tek listeyle girebilir. Millet İttifakı'nı oluşturan altı partiden C H P, Saadet, Gelecek, Deva ve Demokrat Partileri ortak liste noktasında uzlaşma aşamasına vardı. beş parti Millet İttifakı'nın çatısı altında amblemleriyle değil, C H P'nin milletvekili listelerinden seçime girecek. Kılıçdaroğlu'nun ısrarına rağmen İyi Parti, on beş şehirde ortaklaşmayı kabul etti. Bu şehirlerde oy oranına bağlı olarak C H P ya da İyi Parti listeleri tercih edilecek. C H P'nin bileşenlerini otuz milletvekili için kontenjanı ayırdığı belirtiliyor. altı parti tek listeden girerse üç yüz altmış, beşi girerse iki yüz seksen milletvekili çıkarılacağı hesap ediliyor. Nihai kararın ise Cuma günü verileceği belirtiliyor. Diğer yandan Deva, Gelecek ve Saadet'i içeren ittifak içinde ittifak formülünden vazgeçildi.
Deva Partisi'nin kendi çatısında seçime girilmesi önerisi reddedildi.